Kalıcı makyajda tasarım nasıl yapılır? Kalıcı makyaj hangi bölgelere uygulanır? Kalıcı makyajda dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Kalıcı makyaj uzmanı Rana Erkmen kalıcı makyaj hakkında her şeyi canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Sağlık zamanından yeniden merhabalar değerli izleyenlerimiz. Günümüzün en çok dikkat çeken konularından biri biliyorsunuz estetik ve güzellik. Değil mi Şenay?
Evet, günümüzde gerçekten aslında artık biz kadınların diyoruz ama erkeklerin de başta olmak üzere vazgeçemediği daha iyi görünmek, daha güzel görünmek ve bunu kalıcı hale getirmek. İşte bu yüzden de yine bu konuyla ilgili çok uzman birini konuk ettik sizler için. Efendim, kalıcı makyaj uzmanı Rana Erkmen bizlerle birlikte. Çok özür diliyorum dilim sürçtüğü için. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsunuz diyeceğim ben.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ve sırlarınızı yavaş yavaş almaya başlayacağız efendim. İlk önce isterseniz bilmeyenlerimiz için kalıcı makyaj nedir?
Çok teşekkür ediyorum.
Onu bir özetleyelim, anlatalım. Onun sonrasında detaylarla ilgili teknik kısımlara girelim.
Tabii ki kalıcı makyaj kadınlarımızın özellikle hayatını kolaylaştıracak çok önemli bir detay. Zaman açısından özellikle çalışan kadınların günlük makyaja ayırdıkları zaman her gün sabah bir saat makyaj yapmak zorunda kalıyorlar.
En az.
Aynen bu noktada çok önemli bir yöntem.
Bir de akşam temizleme süresi var onun, değil mi?
Temizleme süresi, evet, bir o kadar da temizleme süresi oluyor zaten.
Ay evet, <laughs> gerçekten o bambaşka bir eziyet.
Hani hakikaten ciddi bir zaman harcıyorsunuz. Bu noktada kalıcı makyaj gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor kadınlarımız için. Kalıcı makyaj halk arasında kalıcı makyaj olarak biliniyor ama permanent make-up, mikropigmentasyon olarak da bilinen diğer isimleridir bunlar da. Sistem şu şekilde işliyor. Tek kullanımlık mikro iğnelerle tamamen kimyasal içermeyen bitkisel boyaların deri altına işlenme yöntemidir. Yani dövme gibi yapılan bir sistem ama dövme kadar derin çalışılmıyor. Ve kullanılan boyalar kimyasal olmadığı için dövme gibi ömür boyu kalan bir işlem değildir.
Daha sonra vücuttan çıkarılabiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki çıkartılabiliyor. Silme işlemi isterseniz sildirebiliyorsunuz. Silinmese bile zaten kendi kendine bitkisel olduğu için boyalar vücut bunu tamamen atıyor. Birkaç yıl tabii ki kişinin tabii kişinin cilt yapısına göre birkaç yıl içerisinde tamamen silinip gidebiliyor.
Zamanla kişiye bağlı olarak geçiyordur. Peki nerelere biz uyguluyoruz efendim bu kalıcı makyajı?
Kalıcı makyajın en yaygın olduğu bölgeler kaşlarımız, kadınların en önemli
En önemli ifadelerimizden biri.
ifade, kesinlikle yüzümüzün ifadesini belirleyen en önemli özellik zaten. Kaşlarımıza uygulanıyor. Onun dışında göz, kirpik diplerimiz, eyeliner, dip liner dediğimiz